Ve şimdi sırada yepyeni bir sektör ve yepyeni bir girişimci var. İzliyoruz.
Don't make me wait and never let me break. You never let me fall. You don't make me wait and never let me break. You never let me fall.
Fuarlar firmaların ürünlerini tanıtması adına büyük önem taşıyor. Fuarcılık alanında müşterilerine sorunsuz hizmet sunma misyonu taşıyan işletmenin genel müdürü Tamer Sünbül anlatıyor.
iki bin on beş yılında kurulmuş olan bir firmadır. Bugüne kadar bu oluşumun içerisinde ciddi projelere imza atmış bir firmadır. iki bin on beş serisinde kurulmuş olmasına rağmen geçmişe baktığınızda yaklaşık yirmi yirmi beş yıllık bir tecrübeye sahip sinerji altında işlem gören bir firmadır. Bugün bu noktada fuarcılık dediğiniz zaman tabii ki bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde doksan üç yılı itibariyle İstanbul Dünya Ticaret Merkezi kurulmuştur. Ve bu noktada İstanbul Dünya Ticaret Merkezi kurulduğunda fuarcılık sektörü bir adım daha ileriye gitmiştir. Ve bu oluşum içerisinde doksan üç yılında belli başlı oluşumlar da olmakla beraber tecrübesini de bugünkü yıllara kadar getirmiş olmanın mutluluğu içerisindeyiz.
Firma müşterilerine en iyi projelerle hizmet vermek için çalışmalarını sürdürüyor.
Firmalardaki kişiler veya müşterilerimiz diyeyim daha doğrusu hem şık hem güzel projeler. Çünkü sonuç itibariyle bu insanlar belli başlı paralar ödüyorlar. Ve bu noktada almak istedikleri hizmeti tam anlamıyla almak istiyorlar. Ve biz bu konuda mümkün olduğunca e, yapmış olduğumuz işlerle ön plana çıkan bir firma olduğumuz için hatta standlarımızı teslim ettikten sonra müşteri odaklı olarak şirketin içerisinde çalışan personellerimiz hafta sonu itibariyle fuarı ziyaret edip yapmış olduğumuz anketler doğrultusunda müşterilerimizin memnuniyetini dile getirebilecek yazılar almaktadırlar. E tabii ki burada almış olduğumuz, bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmalar doğrultusunda, e, yapmış olduğumuz işlerin karşılığı doğrultusunda bu insanlardan almış olduğumuz memnuniyet e, tabii bizi de bu noktada çok mutlu ediyor açıkçası.
Sistematik bir şekilde ilerleyen işletme müşterilerini doğru anlayıp yönlendiriyor.
Şirketimizin içerisinde bir pazarlama departmanımız var. E, ve bu noktada e, zaten şöyle bir şey var. Yani e, bu insanları aramakla beraber açıkça söylemek gerekirse elimizde oluşturduğumuz bir database'imiz var. Bu insanları arayarak aynı şekilde e, yerleşim planlarını alıp yerleşim planlarının üzerinde istemiş oldukları briefleri aynı şekilde birebir düzenli olarak aldığınızda, bu çok önemli bir faktör. Müşterinin ne istediğini bir, bir kere anlamak zorundasınız. Müşteriyi anlamazsanız, müşterinizin e, kimliğini bilmezseniz bunu projeye yansıtmanız söz konusu değil. Dolayısıyla almış olduğunuz briefleri aynı şekilde projeye yansıtarak birebir müşterinize sunduğunuzda zaten müşteri size aynı şekilde şu şekilde yaklaşıyor. Şunu şurasını değiştirelim, bunun burasını değiştirebilirim veya asma katın üstüne şu oluşumu yapalım gibi bazı bir takım revizelerle size geri dönüşüm sağlıyorlar. Bu da işin yüzde ellisi demek. Yani sonuç itibariyle tabii ki bir haftada yedi gün olduğunu düşündüğünüzde ciddi bir proje sayısı ortaya çıkıyor. Her projeyi satmanız söz konusu değil. Çünkü yetişmeniz zaten mümkün olmayacaktır. Biraz önce de ifade ettiğim gibi burada biz sektörel ayrımı olmaksızın biraz önce de ifade ettiğim gibi müşterilerimizin ne istediklerini, neyi arzu ettiklerini aynı şekilde projeye birebir yansıttığımız zaman ortaya işte çok doğru sonuçlar çıkar.
Sektörde entegrasyon sağlayarak karşılıklı memnuniyet çerçevesinde ilerleyen iş akışı, firmadan fuar hizmeti alan Ahmet Bey için de büyük önem taşıyor.
Yıldız Pen olarak bin dokuz yüz doksan yedi yılında pencere üretiminden P V C profil üretimine geçtik. bin dokuz yüz doksan yedide İzmir'de profil üretimine geçtik. iki bin üç yılına kadar sadece pencereye P V C profili ürettik. iki bin üç yılından sonra dekor ürünlerine, e, girerek ürün çeşidimizi çeşitlendirdik. Türkiye'de renkli dekor ürünleri yoktu. O ürünleri de üretmeye başladık. Ve iki bin üç yılından bu yana da hem P V C pencere profili hem de dekor ürünleri, ısı yalıtım ve mantolama ürünleri üretmekteyiz.
Sürekli fuarlara katılım sağlayan firma, TİŞART'tan aldığı fuar hizmetlerinden dolayı oldukça memnun kalmış görünüyor.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri TÜYAP'ın pencere fuarına sürekli katılımcıyız. Bir iki yıl öbür tarafta katıldık ama diğerlerini TÜYAP'ta katıldık.
Her yılda birine stand yaptırdık. Ee, genellikle stand yapmaya gelenler herkes benimki çok iyi falan filan diye baştan iş alırken o şekilde söylüyor. Fakat icraata baktığımız zaman işte acele oldu, şöyle oldu, böyle oldu gibi daha ziyade mazeretleri kullanarak standlarda söyledikleri sözü yerine getiremiyorlar. Ee, düzgün yüzde yüz doğru dürüst yapmıyorlardı. Proje uymuyor ama zaman dolmadığı için mecburen kabul etmek zorundaydık. Bu sene de evhamlı bir şekilde dedik ki bu arkadaşları da tanımıyoruz. Bunlara veriyoruz ama inşallah düzgün olur diye düşündük. Ee, ve e, kararsız kaldık. Sonunda da dedik ki ya nasıl olsa verelim, bir de farklı bir firmaya verelim dedik. Ve ellerine sağlık, kısa süre içerisinde harika bir stand yapmışlardı. Ben de beğendim. Ee, gerekli e, emeğini esirgememişler, düzgün yapmışlar. Ve kısa sürede ancak bu kadar yapılabilir. E, teknik olarak e, daha detaylı yapılamaz. Bu şekilde yapılabilir. Yapmışlar. Onun için teşekkür ediyorum. Beklentimizi karşıladı. Hatta bazı şeyler beklentilerin üzerinde yapmışlardı. Onun için bu firmaya da e, fuar çalışmalarına büyük başarılar dilerim.
Ahmet Bey son olarak fuar standı için iş ortaklığı yaptığı firmaya kaliteli hizmeti için sonsuz teşekkürlerini iletiyor.
İlk önce e, kaliteli bir insanla çalıştığın zaman kaliteli ürün çıkarabildiğini burada gördük. Eğer adam kaliteli değilse mazeretleri öne sürüyor. Diyor ki nasıl olsa diyor eli mahkum kabul edecek, süre yok, başka, başkasına getirip yaptıramayacak diyor. Ve onun için bunu kötü niyetle kullanıyor, çaresizdir diye kullanıyor ama bu bizim standımızı yapan firmanın böyle bir niyetinin olmadığını gördüm. Bir. Bir de samimiyet, e, samimiyetle elinden ne geliyorsa daha iyi yapmaya gayret sarf ettiğini sezinledim. Ben kendim de teknik öğretmenim. Teknik olarak baktığımda böyle iddialı bir tasarımdı. Bu tasarımı yapmak tabii ki biraz zor. Bu iddialı tasarımı e, yani büyük özveriyle olmasa yapamaz. Büyük özveriyle e, gayret sarf edip yaptığını düşünüyorum. Onun için de huzurunuzda teşekkür ediyorum arkadaşlara.
Kreatif bir düşünce yapısına sahip olan işletme, fuarcılığın dışında da verdiği hizmetlerle müşterilerine çözüm ortağı oluyor.
Biz kreatif işler yapan bir firmayız. Daha profesyonelce yaklaşmaya çalışıyoruz. Fuarın içerisinde işte on tane standımız olsun, yirmi tane standımız olsun. Bu düşün, düşünceye haiz insanlar değiliz. Ama e, tabii ki en azından şirk, e, fuarın içerisinde üç tane stand yapalım.
Veya beş tane stand yapalım veya bir tane stand yapalım. Ama sektörün içerisinde lider firmalarla çalışalım. Yaptığımız işler ses getirsin. E, yapmış olduğumuz projelerle ön plana çıkarabilelim. Ve bu noktada da e, müşteri memnuniyeti zaten olmazsa olmazımız. Fuarcılığın dışında biraz önce de ifade ettiğim gibi bizim bir atölyemiz var. Yaklaşık e, bin metrekare üzerine kurulmuş bir alan. Burada aynı şekilde birebir imalatlarımızı yapabiliyoruz. Buradaki imalatı gerçekleştirirken işte yapmış olduğumuz projeye esas alarak baktığımızda e, gerek işte e, ahşap kısmı olsun, boyama atölyemiz olsun, elektrik e, depomuz olsun vesaire, bunlarla birlikte e, bu oluşum içerisinde açıkça söylemek gerekirse bu düzeni zaten oturtturduğunuz zaman bu tamamen altyapıyla alakalı.
Fuarcılık alanında kaliteli hizmet anlayışıyla yoluna devam eden işletmenin genel müdürü Tamer Sümbül sözlerinin sonunda geleceğe dair hedeflerini dile getiriyor.
Hedeflerimizden biri açıkçası zaten şu aşamada e, yurt dışı bacaklı gerçekleştirmiş olduğumuz bir çözüm ortaklığımız var. E, Buradaki amaç e, Türkiye'den yurt dışına katılan firmalara doğru hizmet verebilmek. E, Ve oradaki oluşumda yurt dışı bacağına baktığınızda insanlar sonuç itibariyle Türkiye'de oldukları için belli bir takım şeyleri takip edemiyorlar. Ama e, biz de bu konuda yapmış olduğumuz bir çözüm ortaklığı doğrultusunda e, Allah nasip ederse e, herhalde tahmin ediyorum bu ayın sonu gibi bu gerçekleşecek. Ve bunu da yapmakta inanılmaz keyif alacağız, öyle e, umut ediyorum. Ve bununla birlikte geleceğe yönelik baktığımızda e, açıkçası hedefimiz hep bir çıtayı biraz daha yükseltmek ama e, tabii ki bu biraz zaman alıyor. Tabii ki hedeflerimiz var. Bugüne kadar e, beraber çalışmış olduğum e, müşterilerime söyleyebileceğim şey, bizlere inansınlar, bizlere güvensinler. Biz onların her zaman için arkalarındayız, yanlarındayız. Onlara hizmet vermekte inanılmaz zevk duyuyoruz, onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Onlar bize inansınlar, biz onlarla birlikte ilerleyeceğimiz hedeflere beraber koşacağız.
And never let me break. You never let me fall. You don't make me wait and never let me break. You never let me fall. Darling, hold my hand. Want you, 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 want you.